Merhabalar, hoş geldiniz. Haftanın son bölümüyle karşınızdayım. Artık bu haftayı da bitireceğiz. on bire iki durumdayız ve arka arkaya maç kaybetmedik bu kez. İyi gidiyoruz. Umarım on bire üç olmam. Bence çok kritik olan bir maç oynayacağız şimdi. Önümüzde önemli bir maç var. Bakalım kazanabilecek miyiz? Ee, takımda önümüzdeki hafta büyük ihtimalle Mbappe göreceğiz ama sizin mesela en çok görmek istemediğiniz oyuncuları merak ediyorum bu haftadan sonra. Mesela Seedorf olma ihtimali yüksek. Görmek istemiyorum abi. Ben artık bu oyuncuyu görmek istemiyorum, izlemek istemiyorum dediğiniz oyuncu varsa yazın arkadaşlar. Ben de onunla oynamayacağım. Tişörtlerim de aynı gibi ama farklı tişört giydim bu sefer. Neden aynı gibi oldu anlamadım. Yakası farklı. Aynısı değil aslında. üç gündür aynı tişörtü giymiyorum yani. Onu da belirtmek isterim sizlere ve yeni bir A C Jamunindi ile başlıyoruz. <clears throat> Sesimizi açalım.
Here's how the hosts line up. Number one, Gianluigi Donnarumma.
Ağır bir savunması var bence. Rudi Völler, Tonali, Guendouzi.
Number two, Achraf Hakimi.
İyi bir takım değil.
Number three, Fikayo Tomori.
Yenmeliyiz bu takımı da. Her açıdan işte orta sahası olsun, savunmaları olsun çok çok iyi değil. Rudi Völler offside bayrağı kalkmadı. Leao kesti. Abedi Pele indirdi. Tonali bıraktı. Guendouzi. Guendouzi enteresan bir çalım attı. Guendouzi bir kez daha vurdu. Top rakipte kaldı yine Tonali. Rudi Völler. Top ağlarımızda bir sıfır gerideyiz. Marcelo Hakimi araya girdi. Hakimi'nin pasında Kübul var. Alovayran. Alovayran ceza satışı Alovayran gol pozisyonu Alovayran çıkardı. Boş kaleye bırakıyor Leao bir bir. En keyif almadığım gol şekli bu.
Goal for the hosts, number eight, Rafael Leao.
Ama kazanmak için herkes böyle oynadığı için yapacak bir şey yok. Bomboş. Savunamıyorum. Savunamıyorum. Sıkıntı var. Bunlar bizim yiyeceğimiz goller değil arkadaşlar. Değil. Goller. Switch ver. Switch ver ama. Switch ver ama. Marchisio. Seedorf bıraktı. Alovayran. Leao çok şık sıyrıldı. Leao vurdu üç iki. Cancelo gidemedi. Hakimi araya girdi. Kübel. Kübel'ın pası. Rafael Leao vurdu. üç üç oldu. Araya girdi Marquinhos. Bugün çok iyi bir performans gösteriyor şu ana kadar Marquinhos. Kübel. Rafael Leao. Yine atıyor Leao.
Goal for the hosts, number eight.
Mendes araya girdi. Marchisio. Kübel'dan pas yere. Yerden Leao yine atıyor. Kaç gol attın oğlum? Kaç gol attı lan bu adam?
dört gol mü? beş gol mü? beş gol atmış oğlum Leao. Oha. Seedorf Hakimi'ye doğru iyi bir top attı. Şimdi Hakimi dışarı doğru çıkardı. Neymar şut şansı. Neymar çok şık sıyrıldı. Neymar, Neymar Junior. Bir power shot fake'i.
Goal for the hosts, number nine, Neymar.
altı üç. Son şans ve Doduk geliyor. on iki iki oluyoruz. Ve biraz pas yaparak aslında bu zorlukları çözdük gibi. Irvin Smith. Resmi bir yazı gerçekten.
Facciamo un bel applauso per l'ingresso in campo delle due squadre.
Resmi bir isim. Evet. Verde Di Natale yine aslında çok iyi bir takım değil bence.
Si schierano in campo i padroni di casa.
Biraz Ribery ve Correa zorlayabilir bizi.
Gianluigi
Angel Di Maria kesti ortayı. Savunmadan sekti. Leao topa vuramadı, ikinci pozisyon. Verde. Hakim iyi yere bıraktı. Şimdi bir kontra şansı olacak. Alovayran. Onun pası. Leao vurdu. Top sekti. Di Maria. Karambol anı. Şans anı bizden değil. Alovayran. Alovayran. Alovayran dışarı doğru. Hayır Kivula. Natale. Ne kadar hatasız gidiyor Rüdiger. Verde bıraktı. Di Natale. Yine gol yiyoruz. <clears throat> altmış dokuz M S ne oğlum ya? Ben niye bu kadar yüksek pingde oynuyorum ki? Bu ne? Kötü bir pas attı. yüz M S. Şimdi Maria. Leao solda boşluk var. Oraya atabilecek mi? Yol bıraktı en sola. Mendes geldi. Destek Leao'dan geldi. Mendes ceza sahasına girebilecek mi? Mendes bıraktı pasını verdi. Leao gol pasını Leao vurdu. Top ağlarda. bir bir oldu. İkinci yarıdayız. Yaklaşık yetmiş pingle oynuyoruz şu anda. Ve can sıkıcı gerçekten. Top kaybı oldu Alovayran. Açtı oyunu. Leao vurdu ve top ağlarda. Marchisio. Alovayran. Alovayran. Yere Marchisio. Leao vurdu ve top ağlarda bir kez daha Leao. Yani makine gibi gol atmaya başladı adam, inanılmaz. Irvin Smith. altmış beş pingle oynuyorum. yetmişte oluyor bazen. Dengesiz şu anda. Ama Leao durdurulamıyor. Neymar. Leao bıraktı şimdi pas yerden Mane'den. Rafael Leao. Durdurulamaz bir güç adeta ama korner. Kötü oynuyoruz son pozisyonu. Neymar kesti. Marquinhos. Çok yerden gitti bu topta.
Di Maria. Di Maria çok açtı ayağından. Di Maria o kadar kolay gol atıyor ki Di Maria. Eliyle koymuş gibi attı adam ya.
Rete per la formazione ospite con il numero diciassette Angel Di Maria.
Hani bir gol eline koymuş nasıl, gibi nasıl atılırsa öyle attı yani. Hakimi. En sağda boşluk var. Orada Sadio Mane var. Sadio Mane süratli. Sadio Mane. Sadio Mane kurtardı. Sadio Mane gol pozisyonu. Sadio Mane çevirdi ortaya. Buchanan.
E c'è il gol
Rakip tam gaza gelmişken bu gol çok önemliydi ve bu golü de buluyoruz.
con il numero sei
Clarence Seedorf. Leao. Leao. Rafael Leao. Rafael Leao. Önünde alan bıraktığınız zaman
segnato dalla formazione di casa con il numero otto Rafael Leao.
gerçekten çok can sıkıcı bir adam oluyor. Rafael Leao.
Make some noise as we welcome the two teams to the pitch.
Hop. Ay, çok enteresan bir kadro yine.
Number one, Gianluigi Donnarumma.
Hiç normal bir kadro değil arkadaşlar. Petro'nun baskısı var. Okocha. Adama Traore. Yerden sert. Okocha, Adama Traore. Okocha'nın pası. Ginola karşı karşıya. Ginola. Bağlarımızda. Di Maria. Marchisio. Hercule. Yine Pop. Bu ne oğlum? Bu Pop ne ya? Bu ne ya? Böyle bir oyun tarzım var. Pop kurtarsın. Ben kontra yakalayayım, gol atayım. Ve Alovayran. Hercule pası verdi savunma arkasına Seedorf'tan. Alovayran, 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 Alovayran sıyrıldı. Alovayran yine Pop. Di Maria. Di Maria vurdu. Adamın koşusu. Hercule. Marchisio. Okocha. Çevirdi. Ah.
Benvenuti a questo match. Fatevi sentire gente, accogliamo l'ingresso delle due squadre in campo con un grosso applauso.
F C Baba sıfır altı. Savunma yapamıyoruz. Oyun niye kasıyor ya? Böyle bir normal bir kasma değil yani. Acayip kasıyor. Çünkü seksen pingle oynuyorum yine. Allah'ım pasa bak. Oğlum futbol yüz bir lan. Leao girdi. Leao vurdu ve top ağlarda bir bir.
E c'è il gol della squadra di casa.
Yerden bir pas Mbappe. Top ağlarımızda. Bu kadar anlık perfect oynamaları bana çok garip geliyor ya.
Rete della formazione ospite con il numero dodici Rafael Leão.
Milimetrik hareketler yani. Leao kurtardı.
Si è ripetuto il momento di Neymar Junior.
Rafael Leao vurdu. Top ağlarda iki iki.
Si pregano i
Yakın ona. Marchisio. Alavayran. Leao şimdi Kewell'a doğru. Kewell. Kewell. Çevirdi Alavayran boş kale. üç iki. Çok sabırlı, bayağı sabırlı bekledik bu sefer.
E c'è il gol della
Neyse ki gol atıyoruz hadi. Mendes. Leao. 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 Rafael Leao yapıştırıyor adeta yine. dört iki oldu ve Leao'yu durduramayanlar kulübüne bir oyuncu daha ekliyoruz. Ve on dört üç oluyoruz. Son iki maç kaldı aslında artık. İki galibiyeti bu işi bitireceğiz. Yine on sekiz on dokuz yapamadık ama bakalım ilerleyen haftalarda olacak. En azından şu haftayı bitirelim anca.
tutti gli spettatori presenti oggi sulle tribune. Le squadre escono dal tunnel, facciamo un po' di rumore per accoglierle come si deve. La formazione dei
Mendes. Hercule. Hercule, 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 Hercule. Can sıkıcı bir gol atıyor Warriors'a. on beş olduk değil mi?
Benvenuti a questo match. Ecco che le due squadre fanno il loro ingresso sul terreno di gioco.
Son maç belki de
Fuori la voce, facciamo sentire tutto il nostro calore.
ben bu takıma karşı oynadım sanki.
Anla var değil mi? Oynadı, az önce oynadık. Kuyut attı adam. Penaltı. Siyah baskı var. Az önce kuyut atan adam geldi karşımıza arkadaşlar. Donnarumma. Marchisio. Seedorf. İyi pas yerden. Leao karşı karşıya. Leao, Leao vurdu. bir sıfır. Adam bir daha Leao'yu görünce nefret edecek hayattan.
Rete della formazione ospite.
Yine attı. Tomori Leao pasını verdi. Leao. Leao vurdu. iki sıfır. Baba sıfır altı. Kızma kızma, ne yapalım ne yapalım, bizi tokatladılar bugün. Birileri birini yeniyor işte, bizi tokatladılar. Evet, bitiriyoruz arkadaşlar haftayı. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum sizlere. Umarım keyif almışsınızdır. Son maçı rakibimize vereceğiz. Ve ödül zamanı, bakalım neler çıkacak paketlerimizden. Haydi. İlk paketten Muhammed Salah geldi. doksan rating. Rating olarak iyi tabii ki ama artık tabii Salah'ın da çok bir değeri yok. İkinci paketimizden yine bir güzel bir seksen dokuzluk Casemiro geldi. İkinci pikimizden ise paketlemeyi kestim şu anda fark ettiyseniz. seksen sekizlik Kroos geldi. Buraya çok güzel bir ikon patlayacak eğer düzgün bir ikon S B C'si gelirse yapacağız. Bilginiz olsun. Bu hafta paket gelmişti bildiğiniz gibi. Şimdi sırada paketlerimiz var. Öncelikle nadir oyuncu paketinin satılamaz oyununa başlayalım. Bence geçen sene çok iyi olan bir paketti bu nadir oyuncu paketi. Ancak bu sene aynı şeyi söylemeyeceğim. İspanya geldi zaten, direkt geçiyorum. Paketler yine hüsran olmaya doğru emin adımlarla ilerliyor. Hafta içerisinde ben sürekli pick yapıyorum arkadaşlar. Gelen bütün S B C'leri yapıyorum bu arada, bilginiz olsun. Ee, S B C'leri sizler de yapın. Kadronuzun gelişmesi için ama bana gerçekten hiçbir şey çıkmıyor. Hani şey zannetmeyin, sadece maç yapıyorum zannetmeyin. Sizleri futunamayanlar bölümlerinde boğmamak için yayın dışı aslında birçok şey yapıyorum bu hesapta. Ama dediğim gibi bir şey çıkaramıyoruz şu ana kadar. Nadir oyuncu paketini açalım. İkinci paketimiz satılabilir olarak. Bundan da pek bir şey çıkmayacak gibi duruyor. Yine İspanya bayrağı geldi. İspanya bayrağı oyundan kalksa bence kalkınır yani oyun. Oyuncular kalkınır, oyun değil de. Böyle oyun kazanıyor çünkü. Mağaza güncellenemedi bir türlü. Evet, şimdi sırada Ultimate paket var. Ultimate paketten ise Walkout gelmedi mi? Ben mi yanlış görüyorum? Gelmemiş.
Peki, peki. Şimdi sırada diğer bu iki paketimiz var. beş tane seksen üç artı. Şunu seksen dört artı yapmaları gerekiyor artık. Böyle çok saçma çünkü seksen üçün hiçbir faydası yok. Yine İspanya geldi. Ege Arseven miyiz oğlum biz, yeter ya. Bunlar ne? Pixel. Evet. Diğer beş tane seksen üç açacağım paket geldi bile. Yine walkout yok. Sommer geldi. seksen beş mi ya da seksen altı olmasam. seksen beş. Çok kötü ya valla. Ya bu, bu, bu saçmalık yani. Bu gerçekten artık kabul edem-, kabul edilemeyecek bir şey bence. Son paketimiz. Buradan walkout geliyor. Neyse ki Navas geliyor. sekiz rating. Evet, Sommer geldi. Bir de hafta içerisinde bu hesapta yapabileceğimiz çok fazla şey olacak diye tahmin ediyorum ve umuyorum. Çünkü yoksa patlayacağız. Boş attı nadir altın paketi. Bunlar playoff paketi bu arada. Az öncekiler V L paketi de hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Ödüllerimizden, V L ödüllerimizden on altı yapmamıza rağmen mi desem yoksa düşük mü bulsam on altıyı bilmiyorum ama hiç açamadık. Buradan da pek bir şey çıkmadı. Çok teşekkürler. Yeni bölümde Rafael Leao'yu göremeyeceksiniz kadro çünkü satacağım. Ama bakalım başka oyuncu değiştirebiliriz. Dediğim gibi artık Mendes ve Hakimi'yi haftaya görmeyeceksiniz. Sizlerin de görmek istemediğiniz oyuncu varsa söyleyin. Son paketimizi bırakmayalım. Belki bunun içinden Pele çıkar. Geçiyorum direkt. Bir şey çıkmayacağını bildiğim için tahmin ettiğimiz gibi oldu. Rafael Leao kaç maçta kaç gol atmış? Bir de ona bakalım. Haftaya ben Adama Traore'yi kesin alıyorum Kanada bu arada. Bilginiz olsun. Ha bir de şey var. Ödüller var. Durun. yirmi yedi maçta elli gol atmış neredeyse. on iki asisti var. Rafael Leao haftanın yıldızı oldu. Ancak yeterli değil. on dokuz yapmak istiyoruz. Buradan da arkadaşlar şunları almanız gerekiyor. Bunları da almanız lazım. Buradan da paket açacağız. Ya da pik açacağız. seksen dört artı oyuncu verecek bize. Evet, harika gerçekten. Yine her zamanki gibi. Bir tane daha on bir galibiyet alalım. seksen dört artı nadir oyuncu dört seçimden bir tanesini alacağız. Hayret. Hayret. Promo kartı ama tabii ki işe yaramaz bir promo kartı. Ver şu kardeşine güzel bir kartla oynayalım be kardeşim. Hadi ya. Buradan başka ne var unuttuğumuz? Paketimiz çokmuş aslında. Devam ediyoruz. Ya mesela Ultimate paket falan var zaten. Bir şey vermiyorsun ki içinden.
Way not play it, it don't stop here. Traffic lights, we going, know the time until the clock. Yeah, Benz on roll, we doing digi to the whole block clear. Yo, what you got there? Oh, did you not hear? And he's taking over and we got the whole shop, yeah. Her, she wanna
Galiba bitirdik, evet. Döndük paketleri tekrardan.
See, I'm in it. Yeah, yeah, it's top ten. Hey, hey. Now I'm in blessed mode, did you forget, bro? Put, put, put G O D first and nothing less.
Aa bir dakika. Ne açtım ben? Hey.
Life is like a dice game, that's a bet though. Is you bugging, that's a
Premium altın oyuncu paket satılamaz. Diyoruz.
Nah,
Laporte gelmiş, İspanya bayrağıydı. Çünkü tahmin etmiştim bunu ben.
It's really still a bros and my blood love.
Şokerli gizemli paket. Ver bakayım.
W D, it got a newer clutch. And my guapi up, you could call me up. Since you know the face and the name, it's just us.
Klaus. Gelmemiş miydi ya daha önce?
U G K the major way, not play it, it don't stop here. Traffic lights, we going, know the time until the clock. Yeah, Benz on roll, we doing digi to the whole block clear. Yo,
seksen beş artı iki. Haydi lütfen güzel bir şey ver. Lütfen. Promo kartı ver. Mbappe ver. Pele ver. Maradona ver. Hayır.
You see I'm in it.
Hayır. Neyse, ikon için bayağı bir S B C'miz oldu. Şey, e, pro, portfolyo'muz oldu. Onları açacağız. Son paketimiz draft fish paketini saymazsak eğer. Ve bu da şaşırtmıyor arkadaşlar. Birçok iyi paket açtım aslında. Ancak yetmedi. Doymuyor oyun.
We keep bodying these tracks, man, it is not fair. Way that God keep blessing me, protected by my mom's prayers. In my own bubble like a Montclair. Count the money,
Al Nassr forması.
Designer in my closet and it's all
Gök mavi sağ çizgisi rengi bence çok değerli. Teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hafta içi buraya ikon yapacağım. Yayın açıyorum. Yayına da bakmak isterseniz kesinlikle Twitch'i aşağıdan takip edebilirsiniz. Bu paketi ön izlerken videoyu da bitiriyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Her, she wanna know me better, but I'm on the top ten. Gotta match my energy, you see I'm in the top gear. Yeah, yeah, it's top ten. Hey, hey.